Bu değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Ya yok işte, yok, bulamayacağım
Aşkım, hadi gelsene yanıma, ne yapıyorsun?
ben. Ya çiçek arıyorum aşkım.
Benim bir tanecik karıcığım. Buralardaki en güzel çiçek sensin. Hadi bırak başka çiçekleri, gel yanıma.
Yok olmaz, olmaz. Yılın bu vakti sadece buralarda açan bir çiçek varmış. Onu bulmam lazım.
Allah Allah. Neymiş ki o?
Sümbül teke. Biliyor musun yoksa?
O ne ya?
Bak şöyle bir şeye benziyor.
Ha. Vallahi bilmiyorum aşkım. Ama sen illaki arayıp bulacağım diyorsan ben de yardım edeyim, beraber bulalım.
Ay yok yok canım, ben ararım, ben ararım.
Niye? Sen kocanla aktivite yapmak istemiyor musun yoksa?
Ya Hazar, kafamı dağıtıyorsun ama. Ya tamam tamam, asma suratına. Konsantre oluyoruz ve birlikte arıyoruz. Anlaştık mı?
Emredersin karıcığım.
<laughs> Sen gittikçe babama benziyorsun ha. Ya tamam tamam, rahatına bozma, ben ararım.
Peki karıcığım. Aşkım, bu sümsük teke midir nedir? Sen neden illaki onu arıyorsun?
Ya sümsük değil, sümbül sümbül.
Ya aşkım bak etrafta ne güzel çiçekler var. Başka çiçeğe ne gerek var ki hayatım?
Geleceğimiz için aşkım. Geleceğimiz için.
Geleceğimiz için derken?
<laughs> Eyvah. Hani çiçek çok güzel ve nadide bulunurmuş ya. Ben de geleceğimiz böyle olsun istiyorum. Aşkımız kimsenin aşkına benzemesin diye.
Canım karım benim.
Aşkım.
Aşkım, bu mu?
Yok, o değil aşkım.